E, bunlar kılık kıyafetine, işte tırnaklarına, vücutlarında herhangi bir e, ekstra bir durum var mı? Onları kontrol ediyoruz. E, bütün bunlar varsa e, bir de takımların listeleri var. Beyan etmiş oldukları listeler.
Evet.
O listeye yazıyoruz, listeleyip e, cetvel hakemine sunuyoruz. Tartımızı düzgünce, evet, düzgün tertipli bir şekilde yapıyoruz. Buradaki en büyük hata tartının yanlış yapılması. Yani mesela yüz gram fazla, iki yüz gram fazla yazdığımız zaman o sporcu yarın müsabakaya bir üst siklette güreşmek zorunda kalır. O yüzden e, net bir şekilde tartıyı yapmamız lazım. Güreş sporu tabii çok önemli tespit.
Tes- tespit çok önemli.
Yoksa sporcu yarın takımlar e, aleyhlerinde olur. Yani hoca, hocalarıma da burada kontrol ettiriyoruz tartıyı. Diyoruz ki tartıda bir hata varsa burada itiraz edin. Sonra bir daha itiraz etme hakkınız yok. Bu tarz sakıncalı durumlar olmasın diye hocalarıma da burada e, kontrol ettiriyoruz.
Peki hocam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Güreşe göstermiş ilgi, olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederiz. Başka T V'leri göremiyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, İstanbul'un güzide kulüplerinden Güreş İhtisas'ın tabii parlayan yıldızı Vasıf Arzumanov. Vasıf Arzumanov'u biliyorsunuz iki bin onda dünya üçüncülüğünü getirdi Greco-Romen'de. Bir yanda Rıza Kayal, bir yanda e, Vasıf Arzumanov ve altın madalya Selçuk Çöp'ü getirerek Greco-Romen milli takımımızı ikinci e, sıraya yükseltmişlerdi ve şu an e, Arzumanov'a sormak istiyorum. Özellikle çalışmalar nasıl gidiyor? Milli takımda da büyük e, mücadelelerim var ama Güreş İhtisas bugün birincilik müsabakalarına çıkacak. Yarın bugün tartını yaptı. Neler söyleyecek Vasıf?
Evet, e, biz geçen sene gibi bu sene de altyapıya önem verdiğimiz için e, genç arkadaşlarımızla buraya geldik. E, hem Nazmi abimiz burada, Selçuk abimiz e, burada olduğu için onlardan tecrübe kazansınlar diye. Biz de geldik o kardeşlerimizle beraber buraya. E, burada kendimizi görelim, e, hatalarımızı görelim. Yani Türkiye şampiyonası olsun, yurt dışında, Dünya Avrupa'da olsun, e, o hataları yapmayalım diye burada kendimizi görmeye geldik.
Peki takım olarak başta e, özellikle Şaban Donat Hoca Azerbaycan'a gitti. Evet. Orada önemli transfer yaptı. Bu Güreş İhtisas'ın çalışmalarında bir boşluk yarattı mı Vasıf?
Ee, yok, bir boşluk yaratmadı. Şu anda yani Hüseyin Uzuner, Ahmet Bayraktar devam ediyor. Yani Şaban Hoca'nın e, şeyini arattırmıyorlar, boşluğunu arattırmıyorlar. E, ben de Azerbaycan'daydım. E, Salih Hocam'la, Mutalip Yerlikaya'yla, Şaban Donatlar'la e, beraber çalışıyorduk. Ben de yeni geldim. Lig maçı için kulüp mücadelesi sonuçta gelmem gerekiyordu. E, tekrardan Şaban Hoca'nın yanına gitmeyi düşünüyorum. Çünkü çalışmalarımı orada devam ettirmek istiyorum.
Bu büyük bir başarı değil mi Türk güreşi adına?
Ee, tabii tabii çok büyük. Yani bir de kardeş ülkemiz.
Evet.
Yabancı yere gitmemiş olmuş.
Peki hedeflerinde neler var?
Hedeflerimiz işte dediğim gibi burada yanlışlarımızı görüp e, Türkiye'de olsun yurt dışında olsun e, biliyorsunuz iki bin on iki Londra Olimpiyatları var. E, buralarda hata yapmamaya çalışacağız. Çünkü yani bir sporcunun en büyük hayali olimpiyatlardır.
Evet, hedefinde olimpiyatlar var.
Tabii ki.
Peki Vasıf'cığım başarılar, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet, Selçuklu Belediyesi'nin modern salonunda e, Güreş Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Ahmet Özbege ile beraberiz. Bakalım programda neler var? iki bin on bir iki bin on iki e, sezonu da açılıyor ama iki bin on iki bin on birde neler var? Sevgili e, Özbege, öncelikle sizi kutluyoruz. Gerçekten ikinci günündeyiz birincilik müsabakalarının. Bize bu e, çalışmaların özeti, bir de anlattığım gibi takvimi e, güreşe dair de açıklarsanız seviniriz efendim.
Teşekkür ederim. Ben buradan bütün güreş severlere ve güreşe ilgi duyanlara saygılar sunuyorum. E biliyorsunuz bu yapılan müsabakalar iki bin on iki bin on bir müsabakaların yarım kalan playoff maçlarıydı. E, İstanbul'da yapılan e, Dünya Şampiyonası nedeniyle tamamlanamamıştı. Onları tamamlamam, e, tamamlamak için yapıldı. Bu müsabakalarda e, bütün e, kulüpler tamamen e, bütün müsabakalara bütün kulüpler katıldılar. E, çok güzel maçlar oldu. Hatta sürpriz maçlar oldu. E, keyifli maçlar oldu. Zaten e, kulüplerden gelen talep de e, bu liglerin devamlı yapılması yönündeydi. Onun için e, bizim çalışmalarımızda güreş liglerinin yapılması yönünde olacaktır kesinlikle.
Tabii efendim, şimdi e, bir şampiyonu daha var ama özellikle bugün nabzı tuttuğumuzda federasyondan e, özellikle öne çıkan güreşlerimizin bir talebi var kulüpler adına. Deplasmanlı liglerin de biraz daha değerlendirilmesi, bu lig müsabakalarının biraz daha sık yaygınlaştırılması konusunda. Acaba federasyon bu konuda böyle bir takvim e, çalışması içerisine girecek mi?
Evet, kesinlikle böyle bir çalışmamız var. Zaten kulüplerin ayakta kalabilmesi için düzenli lig müsabakaların yapılması gerekir. Yani bu handbolda, voleybolda ve futbol liglerinde bu şekilde yapılıyor. Yani büyük müsabaka zamanı ara veriyorsunuz. E, o dönemde müsabaka katılıyorsunuz. Ondan sonra kaldığınız yerden liglere devam ediyorsunuz. Çünkü alttan gelen yeni, genç güreşçilerin, yeni güreşçilerin büyüklerle müsabaka yapamayacağı ortam, tek ortam güreş ligleridir. Ve ısrarla onun üzerine duracağız.
Peki e, Sayın Genel Sekreterim, şimdi e, bu takvim çerçevesinde bu turnuvadan, bu şampiyonadan sonra e, programında neler var Güreş Federasyonu'nun?
Evet, önümüzdeki hafta içerisinde yirmi sekizinde başlayan İstanbul'da başlayacak olan Cumhuriyet Kupası var. Oraya on iki tane Avrupa'dan ve dünyadan ülkeler katılmakta. yüz kırk tane yakın sporcu olacak büyük ihtimalle.
E, Ordu Cumhuriyet Kupası'nda gençler, bu gençler kategorisinde olacak. Daha sonra e, Kasım ayının içerisinde e, Rusya'da Avrupa Kupası'na katılacağız. Bunlar F I L E tarafından isim isim çağrılan güreşte en iyi ülkeler olmak kaydıyla biz oraya katılacağız. Biz de güreş milli takımımızın e, temsil edecek e, genç yetenekleri orada deneyeceğiz Avrupa Kupası müsabakalarında. E, e, Kasım ayı içerisinde tekrar e, Büyükler e, Türkiye Şampiyonası Ankara'da yapacak hem serbest hem Greco-Romen hem kızlar. Bu müsabakalara başlayacağız. E, Kasım ayında tekrar İstanbul'da kamplarımız başlayacak. Biliyorsunuz e, kalifike olmayan e, sikletlerde e, e, dört tane uluslararası turnuvaya katılacağız. Olimpiyat barajını aşabilmek için. Artık bundan sonraki amacımız bu arkadaşları uluslararası e, turnuvaları deneyerek ve hazırlayarak e, bu e, kalifike olmayan sikletlerin olimpiyat vizesi almasını çaba sarf edeceğiz.
Macaristan öncesi de son rötuşlar bu şekilde yapılmış olacak değil mi efendim?
Evet, kesinlikle.
Peki. Kolay gelsin, başarılar diyoruz. Evet, Türkiye Güreş Federasyonu Bayan Güreşi'nden sorumlu As Başkan Sayın Orel yanımızda, Sayın Hüsnü Orel. Efendim tabii e, beklentileri büyük e, büyüklerde, bayanlarda bulamadık ama e, bir beşinciliğimiz var. Özellikle Duygu e, özellikle bize son anda bir e, gümüşü kaçırdık ama bayanlarda yeni bir yapılanmaya girecek mi? Aslında yıldızlarda, altyapılarda e, tespit edilen tüm sporcular gelecek için umut vaat ediyor. Ben bunu gözlemleyen bir kişi olarak size söylüyorum. Bayan güreşinde neler yaşanacak? Hüsnü Orel bu konuda bir rapor hazırladım efendim.
Biz bayan güreş takımında tabii ki yeni bir yapılanmaya giriyoruz. Büyük takımlarımız istediğimiz dereceyi alamadık. Bunun sebepleri var. Çocukların üç beş yıllık dağılımından sonra yeniden toparlamanın güçlüğünü yaşadık ama alttan gelen minik yıldız ve genç sporcularımız gelecekte Türkiye'nin yüzünü güldürecek düzeyde olacaktır. Biz Aralık başında bu sene Türkiye kulüpler arası bayan güreş müsabakaları düzenliyoruz. Bu müsabakalarda ilk on iki dereceye alan takımlar iki bin on iki yılında Türkiye Bayanlar Ligi'nde güreşmeye hak kazanacak. Böylelikle güreşe, bayan güreşe ilgi duyan kulüplerimiz, sporcularımız ve antrenörlerimiz diğer kulüp idarecileri tarafından seçilecek. Çünkü bayan güreşinin de takımı olduğunu liglerde kendi semtlerinde, ilçelerinde veya vilayetlerinde gösterecekler. Böylelikle bayan güreşinde varlığını Türk kamuoyu bunu hissedecek. Çünkü neden? Voleybol takımımızın, bayan takımımızın, basketbol bayan takımlarımızın dünya çapında dereceler elde etmesinden sonra atasporunu seven, E, seyircilerimiz, bu işi destekleyen yöneticilerimiz, idarecilerimiz de bu işin hazzını görmek için bayan güreş takımı kuracaklar ve gelecek seneden itibaren liglerde bir bayanlar ligi fırtınası estireceğimize inanıyorum. Bize bu destekleri veren Güreş Federasyonu, bakanlık yetkilileri ve siz güzide basından çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Sağ olun. Evet, hakemlerimiz, onlar da olmazsa olmazlar. İşte Erdal Aydın hem file hakemi hem de son zamanlarda meslektaşı Süleyman Şahin. O da biliyorsunuz Bursa il müdürü oldu. E, tabii e, orada e, bizim her zaman gurur duyduğumuz bir il müdürümüz vardı. E, tabii onun yerine o da bugün artık e, sevgili müdürümüz e, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün şimdiki ismiyle Spor Genel Müdürü yardımcısı oldu. Sevgili Ömer Gümüş. İşte Bursa'dan e, önce file hakemimize sözü vermek istiyorum. Nasıl geçiyor şampiyonu?
E, oldukça kaliteli geçtiğine inanıyorum. E, bu tür müsabakaların çoğalmasında yarar var. E, güreşçilerin form tutması açısından çok önemli. E, hakemler açısından da gayet güzel geçiyor. Pek problemler çıkmadı. E, başarılı görüyorum ben.
Şimdi Süleyman Şahin Bursa'ya, tabii o da fila düdüklerimizden il müdürü oldu.
Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
E, çok çok mutlu olduk. E, özellikle Bursa'da güreş biliyorsunuz bayağı atılım içinde. E, güreşi seven, güreşin içinden bir arkadaşımızın müdür olması orada e, kaliteyi daha da yükselteceğine inanıyorum. E, oldukça başarılı bir arkadaşımız. E, bundan da çok mutluyuz. İnşallah daha da iyi yerlerde göreceğiz onu. Güreşimiz açısından da e, gelişimine büyük katkıda bulunuyor.
Biz de başta Recep Altepe olmak üzere tüm Bursa'ya sevgi selamlarımızı yolluyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Süleyman Bey'e de yeni görevinde başarılar diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet Sayın Atılgan, siz de bir gurur taşıyorsunuz. Ee, şu an Süleyman Bey de tabii Bursa'ya tayin oldu. Neler söyleyeceksiniz? Önce bu turnuvayı, Konya'yı değerlendirelim.
Konya'daki lig müsabakaları Erdal hocamızın da dediği gibi gerçekten çok kaliteli geçiyor. Kulüpler iyi hazırlanmış bu turnuvaya, lig müsabakalarına. E, tabii bundan sonra da Türkiye Şampiyonası olacak. Hedef e, olimpiyat. Olimpiyatlar. Dolayısıyla e, serbest milli takımın e, dünya şampiyonasındaki istenilen performansı istenilen performansı gösterememesi e, bu lig müsabakalarını ve peşinden yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'nı daha önemli kılıyor. E, sporcularımızın e, bir kısmının gerçekten hazır olduğunu gördük ve gençlerden de özellikle e, iyi çocuklar var. E, kendilerini geliştirmişler. E, bu da Türk güreşi için olumlu olduğunu görüyorum.
Peki efendim. Evet. Tabii yine filada e, bayan hakemlerimizden Sayın Tülay Karayazı var. Ama o da bugün Konya'da. Sayın Karayazı, e, siz de Konya'ya hoş geldiniz. Sizin değerlendirmeniz nasıl olacak efendim?
Ben de arkadaşlarımın değerlendirmesine katılıyorum. Maçlar kaliteli e, ve oldukça güzel bir ortamda geçiyor.
Ee, önümüzde bir olimpiyat var. Muhtemelen de takımda da bir takım değişiklikler olacaktır Dünya Şampiyonası'nın akabinde. Ee, kulüpler de o anlamda onu düşünerek, e, hazırlanarak gelmişler ve önümüzdeki Aralık ayında yapılacak olan Büyükler Türkiye Şampiyonası'na hazır görüyorum ekipleri.
Evet, tabii Aydın Karabacak, o da file hakemlerimizden. Biz tüm hakemlerimize turnuva boyunca değil, ömür boyunca başarılar diliyoruz. Sıfır hatalarla sağlıklı, mutlu bir sosyal hayatta bunun yanında olsun istiyoruz efendim. Evet, dile kolay. Tam altı defa Avrupa şampiyonu, olimpiyat ikincisi ve dünya şampiyonu Şeref Eroğlu'nla beraberiz. Aynı zamanda kendisi ikinci yılını tamamlayan Şampiyon Güreşler Kulübü'nün başkanı. Ve bu kulüpte sadece sporcu yetiştirmek değil, sosyal sorumluluk projelerinde, sosyal dayanışma ve paylaşım projelerinde e, başarıyla öne çıkan bir kulübün başkanlığı yapan dünün şampiyonu, bugünün başarılı idaresi. Bakalım bize kulüple alakalı neler söyleyecek, hedeflerinle alakalı neler söyleyecek. Çünkü bu işin misyoneri Sayın Şeref Eroğlu. Sayın Başkan, öncelikle e, sizi kutluyoruz. Gerçekten bugün Konya'da Selçuklu Belediyesi'nin spor salonunda, kapalı salonunda e, muhteşem bir organizasyon var ve birinci lig müsabakaları playoff'la bağlantılı olarak tamamlanacak. Ama önce biraz kulüpten bahsedelim. Kuruluş tarihi ve e, kuruluş e, özellikle misyonunda neler var? E, bu misyonu pratiğe ne kadar geçirdiniz ve sporcu sayısı, genel bir değerlendirme alalım.
Teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için. Kulübümüzü biz arkadaşlarla iki bin dokuz yılında kurduk. iki bin sekiz yılında olimpiyatlardan sonra sporu bırakınca, yani biz ne yapmamız lazım? Güreşin sadece başarılarıyla değil, yani toplumumuz sadece güreşin minlerdeki başarılarıyla biliyor ama onun dışında güreşimizin sosyal konularda, aktivitelerde biraz geriden geldiğini gördük ve dedik ki taşın altına biz de elimizi koyalım. Hiç kimsenin yapmadıklarını yapalım, hiç kimsenin söylemediklerini yapalım. Bizim farkımız bu olsun diye öyle başladık. Ee, genelde kulübümüzün bütün üyeleri eski güreşçiler veya şampiyon arkadaşlarımız. Ee, dışarıdan da var ama bizim daha çok istediğimiz bu kardeşlerimizin katılımcı olmaları. Yani e, gecelerimizde olsun,